Öbür grupta biliyorsunuz rehberlik çalışması olduğu için orada daha atış hareketleri tam yapamadım. Evet, şimdi hemen hatırlayalım. Biz ne yaptık en son? Böyle bir taşı yukarıya doğru fırlattık 30 metre bölü saniye ile. Ondan sonra bir saniye sonra ne oldu bu arkadaş? 20'ye düştü. Bir saniye sonra ne oldu bu arkadaş? 10'a düştü. Ondan sonra 0 oldu şurada. Ve aşağı yine buradan 10, buradan 20, buradan da 30'da yere çakılmıştı demiştik değil mi? Hatta bunun grafiğini de çizmiştik. Şöyle bir grafik vardı. Tamam. VT grafiği böyleydi. Peki şurası 30 sa burası da eksi 30'dur. Şurası 3 ise burası 6'dır dersem doğru mudur? 3'e 6. 3'e 6 orada doğru mudur? Cevap? İlla isim söyleyeceğim. Sinem doğru mudur?
Evet.
Ha, Sude doğrudur. Tamam peki. Kesin doğru çünkü burada bir saniye gitmişim bak. Hemen yapalım onu da. Şurada ne yaptım? Bir saniye gitmişim. Burada bir saniye gitmişim. Burada bir saniye. Geri dönüşte bir saniye. Burada bir saniye. Burada bir saniye gitmişim. Doğru mu? O zaman ben toplam 3 saniyede buradan buraya geldim. Bir 3 saniyede buradan buraya geldim. Demek ki hakikaten 6 yazmam gerekiyor. Peki bir dakika. Şöyle bir şey sorsam. Benim yüksekliğim ne kadardır? Yüksekliğim. Yani şuradan şurası. Ne kadar buradan burası? Nasıl yapıyordum? Bir saniyede ben 5 gitmiyor muydum? Bir saniye daha gittiğim zaman 15 gitmiyor muydu? Bir saniye daha 25 gitmiyor muydu? Ve bunların hepsinin toplamı ne yapar? 45 metre yapar. Ya da hocam ben h eşittir 1 bölü 2 gt kareden yapamaz mıyım? Yaparım. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı t'nin karesi. Şuradan 1, 2, 3 saniye değilmişim. O zaman 9 değil mi? 3'ün karesinden 9. Ne yapar burası? 90 bölü 2'den yine 45 yapar. Ya da bir dakika. 3 tane yol bak söylüyorum ha. Olaya bak. Ya da x eşittir v çarpı t bölü 2 değil midir burada? O zaman ne yapacak? 30 çarpı 3 30 çarpı 3 bölü 2'den yine 45 metre geldi. Yani sen istersen formülden, istersen VT grafiğindeki kapalı şeklin alanından, istersen 5, 15, 25 ki bu da buradan geliyor. Yani H formülden geliyor. Yapabilirsin. Sana kalmış. Peki en son bak bunları hatırladık şimdi değil mi? Var mı kafamızda sormak istediğiniz bir şey bana? Hemen geçmeden önce. Hatırlıyorum çünkü tahtaya bir balon sorusu yazmıştım. Ve bu balon sorusunu çözün demiştim. Çözdünüz mü lan? Doğru söyleyin.
Unuttunuz değil mi? Kimler çözmeye çalıştı?
Hocam ben yoktum o derste.
He, sen yoktun, dur. Bunu öğlendeki derste de yapacağım, bilgin olsun. Şimdi demiştim ki hadi bir soru üzerinde yine tartışalım. 30 metre bölü saniyelik bir hızla fırlattığım bir arkadaşım gidiyor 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 şöyle bir yere çakılıyor. Ve diyorum ki toplam uçuş süresi, bak dikkat, uçuş süresi eğer ki 8 saniye ise H yüksekliği ne kadardır diye soracağım. Hadi yapın önce bunu, sonra balon sorusuna geri döneceğim. Nasıl yapıyorduk bunu? 8 saniyede uçmuş, havada kalmış. Böyle bak, böyle gitmiş, ta aşağıya çakılmış. 8 saniye. Ben yüksekliği bulabilir miyim sadece bu verilenlerden? İlk hızım verilmiş. Haydi yapmaya çalışın. Geliyor mu cevap? Faruk geliyor mu cevap?
X eşittir V ortalama çarpı T'den yapacağız değil mi hocam?
X eşittir V ortalama çarpı T'den yapılabilir. Kesinlikle yapılabilir.
Oradaki X H oluyordu.
Şimdi bak. Buradaki olay ne yapacaksın? Bak dikkat. Buradan buraya çıkışta kaç saniye geçiyor? 3 saniye. Değil mi? Buradan buraya inişte kaç saniye geçer? 3 saniye. Neden 3 saniye hocam? Yani 30 metre bölü saniyeydi ya. 30 önce 20 olacak. Sonra 10 olacak. Sonra 0 olacak. Yani her bir sürede 10-10 azalmasının sebebi 1 saniyede 10 azalmasıydı. O zaman 3 saniye yukarı
Hocam 125 mi?
olabilir. Olabilir. Dikkat. 3 saniye, 3 saniye. Şimdi ben buradan buraya ne kadar saniyede geliyorum? Söyleyecek var mı? Toplam 8 saniye ise 3 gitti, 3 gitti, toplam 6 gitti. O zaman burası T 2 saniye kaldı mı? Şimdi Sude bana yardımcı ol. Söylediğinin arkasında olalım. Ben buradan geçerken hızım ne kadar? Buradan geçerken 30 metre bölü saniye değil mi hızım?
50 oluyor en son.
Ha, burada da ne oluyorum? Aynen öyle 50 olur. 20'nin üstüne 2 saniyede her bir saniyede 10-10 artarak gideceğim. Yani 30'dum, 40 oldum, 50 oldum. O zaman şuradaki V 50 oldu. Şimdi artık ortalama hızdan gidebilir miyim? Vallahi giderim. Yardımcı ol Sude.
Ana 80 oldu Faruk. Faruk duydun beni, 80 oldu.
Duydum hocam. Bir yerde hata yapmışım.
Nerede hata yaptım? Ben seni anladım nerede hata yaptığını.
İyi dersler.
İyi dersler, teşekkürler.
İyi dersler arkadaşlar.
Şimdi kim var? Sude var, Faruk var.
Tamam.
Şuradan bir aşağı inelim.
Ayça ve Berna da olması lazım.
Faruk var, Aysel var, Merve var, Sinem var.
Tamam.
Ayça ve Berna yok.
Berna. Tamamdır. İyi dersler.
Sağ ol. Gençler şöyle geri dönüyorum. Bak şimdi Faruk'un önce soruyu anladık mı? Önce onu bir alayım. Soruyu anladık mı? 80 nereden bulduk anladık mı? Bak ortalama hızdan bulduk. Peki ben bu ortalama hızdan değil de Faruk'un yaptığı hataya geliyorum. 125 nereden nereye olan mesafe? Bak Faruk çiziyorum. Sen buradan burayı buldun. Bak. Şuradan şurayı buldun bak sen. Neden? 3 saniye var mı? 2 saniye var mı? Toplam şu noktadan bu noktaya ne yapmış? Bu arkadaş 5 saniyede gitmiş. Hadi bir dakika 5 saniyede düşen arkadaşı bir çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Çaktı değil mi? Burası 1 saniye, 1 saniye, 1 saniye, 1 saniye, 1 saniye. Toplam 5 saniyede yere çakılmış. Burada benim hızım 0. Burada hızım 10. Burada hızım 20. Burada hızım 30. Burada hızım 40. Burada hızım 50. Peki buradan buraya x'im ne? X'im 5'ti. Sonra bu arada ne kadar? 15'ti. Bu arada ne kadar arkadaşlar? 25. Bu arada ne kadar? 35. Bu arada ne kadar? 45. Bunların hepsini toplayın bakalım. Yalnız şunu toplamayın. Ne olacak şuradan şurası? Burası 45'ti. 45 artı 80 daha ne oldu? 125 metre. Faruk anladın mı nerede hata yaptığını?
Evet.
Sen en tepeden aldın. Ben sana ne soruyorum burada? Dikkat, dikkat, dikkat. Ne sormuşum? Hemen siyah kalemle işaretliyorum. Bak dikkat. H. Yani buradan burayı sormuşum. Sadece 2 saniyedeki olayı sormuşum. Tamam.
Tamam hocam.
Bir soru daha geliyor.
Hocam bir gelir misiniz az önceki sayfaya?
Hemen geldim. Buraya mı?
Yok. Hayır, buraya da değil.
Dur ya. Şu mu?
Evet hocam.
Tamam.
Hocam toplam H 320 değil mi?
Toplam H kaç?
320. Hani
16 H değil mi?
Değil. Bak toplam H ne kadar burada? Burada bir defa ne gelmişim? 5 metre. Burada ne kadar gelmişim? 15 metre daha. Buradan buraya 25. Buradan buraya 35. Buradan buraya 45 gelmişim. Bunların hepsinin toplamı ne yaptı? 125 metre yaptı toplam H. Tamam.
tamam hocam, tamam.
Eyvallah. Merve sen soruyordun bir soru.
Yo, ben not alıyordum hocam.
Ha, tamam süpersin. Anladım. Faruk bir soru vardı galiba.
Ne oldu hocam?
Bir soru mu vardı? Yok. Ben öyle mi anladım? Yanlış mı anladım? Soru yok.
Yok yok hocam.
Haydi hemen bir soru. Buyurun. Yine H yüksekliğini soracağım. Bak aynı tarz soru. Lütfen. Lütfen diyorum. Burası 40 metre bölü saniyeli fırlatıyorum. Çatan da buraya kadar geldi ve buraya düştü. 9 saniyede yere vardığına göre yere varıyor. Acaba H yüksekliği nedir? Emin olmak zorundayım. Bu sorular sınavda gelecek bak. Okul sınavları ne zaman başlıyor? Onu da alayım sonra. Bana özelden yazın veya fizik grubunda yazın arkadaşlar. Sınavımız şu kadar şu zamanda yüz yüze eğitime başlıyoruz falan, tamam mı?
Hocam daha sınavlar hakkında bize bir şey söylemediler.
Söylemediler mi? Ama biliyorsun ocağın ikinci haftasına kadar yapmakla yükümlüler. Dikkat.
Evet hocam.
O yüzden ocağın ikinci haftasına kadar sıkı çalışmamız lazım. Bütün öğretmenlere de söyleyin gruptan. Hocam bize yüz yüze sınav uygulanacak. Gerekirse tekrar, gerekirse duracağız, sadece soru çözeceğiz. Nereye kadar geldiğinizi bize lütfen söyleyin, tamam mı? Sude, sen biraz ilerledin mi bu arada?
Hayır hocam, ben pek ilerleyemedim ya.
Yok artık.
Yani
Hala aynı yerde misiniz?
ya en son konum şey yapıyordu. 9. sınıfta öğrendiğim şey yapıyordu. Konum eşleştirmesi falan yapıyordu.
Allah.
Bununla alakası yok ki.
Ha. Bunlarla o zaman şeyi yaptı. Newton hareketlerini bitirdi ve grafiklere geçti.
Evet, diğerine geçti.
Tamam, grafiklere geçtiyse tamam. Hepiniz aynı yerdesiniz. Peki kaç kişi atışları yaptı arkadaşlar? Faruk yaptı mı öğretmen atışları?
Hocam iş enerjiye geçecek yarın.
Abo.
Hocam bizim hocamız ise enerjinin bitimine doğru gidiyor, koşuyor.
Enerjinin bitimine geliyor.
Hocam,
Oo, atış hareketleri falan bitti yani o zaman tamamen.
evet hocam.
Tamam, anlaşıldı.
Okul koşuyor.
Koşuyor, hakikaten koşuyormuş. <laughs> Nereye yetişecekse. Güzel, tamam. Demek ki yetiştirecek konular arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet gençler, bu sorunun cevabı ne olur?
45.
Aynen öyle. Burası arkadaşlar, burası dikkat. Ne kadar saniyede gider? 4 saniyede ben sıfıra gelir miyim 40 olduğuna göre? 40 ne oldu? 30. Bir saniye sonra 20, 10, 0. 4 saniye yukarıya kadar. Şu seviyeye kadar 4 saniye daha geçmeyecek mi arkadaşlar? Toplam demek ki buradan buraya 8 saniye geçtiğine göre benim 9 saniye varsa 8 çıkartırsan demek ki 1 saniye kalacak. Buradan burası demek ki 1 saniye değilmiş. Hadi o zaman bakalım. Şimdi isterseniz şunu yapabilirsiniz. Yine 5, 15, 25, 35, 45. Aa, o zaman burası 45 oldu. Yani ben burada 5 gitti bir saniyede, sonra 15, sonra 25, sonra 35. Son saniye yine bir saniye olduğu için burada da 45 metre gittim diyebilirsiniz. Var mı sıkıntı?
Bir hocam.
Ya da ortalama hız kavramından da bulamaz mıydık? Hadi bulalım. Şuradan şurası için ortalama hız. X eşittir V ortalama çarpı T. V ortalama kaç? Benim buradaki hızı bulmam lazım. Buradaki hızım zaten 40'tır. Yani 40'la geldiğim noktada 40'la aşağı doğru ineceğim. Peki buraya vurma hızım ne kadardır? Şu hızım ne kadar? Hemen bakalım. Bir saniye sonra 40'tım zaten. Bir saniye sonra 50 olacağım. Her saniyede 10-10 artıyorum veya 10-10 azalıyorum. Peki 50 metre bölü saniye. O zaman burası 40 artı 50 bölü 2 çarpı 1. Ne oldu buradan? Yine 45 metre geldi mi? İsterseniz 5, 15, 25, 35, 45 de istersen ortalama hızdan git. Aynı yere varırsınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu anlaşıldı mı? Bu tür soru tipi mutlaka sizin karşısına çıkacak. Bilginiz olsun. Geçtim. Geçtim. Tamam. Hadi balon. Demiştim ki balon belli bir yükseklikteydi hani. Şöyle bir balon var. Sen de buradaydın. Muzluluk yaptın. Aşağıdaki tam muzursun yani şu anda. Aşağıdaki arkadaşlara hani taş demeyelim de cevizleri cebine doldurmuşsun. Aşağıda var olan arkadaşlara ne yapıyorsun? Cevizi atıyorsun ama bırakıyorsun. Bir dakika. Bırakmıyorduk, hatırlıyorum. Bırakmıyorduk. Ne yapıyordun? Ne yapıyordun? Hemen söyleyeyim. Bu taşı elinden yukarı doğru 20 metre bölü saniyelik hızla fırlatıyordun. Bu arada balonun hızı 10 metre bölü saniyeydi. Sabit hızlı hareket yapan balon bu şekildeydi. Ve diyorum ki bu arkadaş, bu taş tam tamına 7 saniyede.
Hocam 8 demiştik.
8 mi demiştik? Oo, süper. 8 saniyede yere çarpıyor. O zaman H yüksekliği ne kadardır? Soruyorum. Haydi. Tabii bu taş. Taş, parantez, ceviz. Ceviz 8 saniyede yere düşüyor. Şu cevizmiş. Nasıl düşüneceğim ben bu soruyu?
80 mi oluyor?
80 oluyor diyorlar. Bir dakika, önce şu taşın hızını, taşın hızı şu an bu değil mi? Bak 20 ile ben fırlatıyorum. O zaman ben hareketli değilsem o zaman 20 ile bu arkadaş böyle fırlar yukarı doğru çıkar değil mi? Ama bir dakika, ben mesela 10 ile yukarı doğru sıçrasam benim hızım yukarı doğru 10 değil midir? Balon gibi düşünün beni şimdi, bak dikkat. Ben balon 10 ile yukarı fırlıyorum. O zaman ben şu arkadaşı hiç yukarı doğru fırlatmıyorum. Bak dikkat, iyi dinleyin burayı. Yukarı doğru fırlatmasam da şöyle tutsam. Bakın ne olacak. Ben sıçrıyorum 10'la. Ne oldu? Bu arkadaş fırladı 10'la ve tekrar yere geldi değil mi? Peki ben şimdi hem sıçrayıp 10'la hem de şu arkadaşı 20 ile fırlatsam yukarıya, yere göre bu maskenin acaba hızı ne olur? Cevap 30. 30 olur. Kim söyledi onu? Kim söyledi? Soru, cevap ses gitti geldi çünkü. 30 doğru. Peki neden 30? 20 zaten ben fırlattım. 10 da zaten bu arkadaş gitmiyordu. Hani bağıl hız problemlerinde, göreceli hareket problemlerinde ne yapıyorduk? Merdivenin, yürüyen merdivende eğer ben 10'la çıkıyorsam, yürüyen merdivende 20 ise dışarıdan bakan arkadaşlar seni 30'la gidiyor gibi görür değil mi? Hatırladınız mı? Bunu da buraya entegre ettik. O zaman bir dakika, ben şu taşı artık kendi başına hayal edebilirim. 30 metre bölü saniye bir hızla yukarı doğru fırlayıp 7-8 saniyede buraya varıyor. O zaman burada 3 saniye, burada 3 saniye. O zaman şu bölümde ne kadar saniye kalır? 2 saniye kalır değil mi?
O zaman hayat kolay mı? Demin çözdüğümüz sorunun aynısına geldik. 2 saniyedeki şu yüksekliğim ne olur diye sorsam, ben şimdi bunu ortalama hız kavramından bulmak istedi canım. Bu tarafa doğru 30'la gidiyorum. 2 saniye sonra 30'a ne yapacaktım? 20 ekledim, 50 oldu. O zaman H yani X ne olur? V ortalama çarpı T olur. V ortalama burada 30 artı 50 bölü 2 çarpı 2'den aynen aferin.
Hocam ben de 80 buldum.
Dolayısıyla 80 metre bulmuş oluyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani balonlu soruları da bu şekilde düşüneceğiz. Tamam mıyız? Var mı problemi olan? Var mı sorusu sormak, sorusu sormak isteyen var mı gençler? Bak. Geçiyorum artık bunu.
Yok hocam.
Hocam
Evet.
şu 2 saniyeyi falan orayı bir daha anlatabilir misiniz tam o kısmı sadece?
Pembe pembeyle anlatıyorum bak. Buradan ben 30'la gidiyor muydum Merve? Merve?
Hocam görüntünüz dondu.
Ana. İnşallah geri gelirim. Şu an sesim geliyor mu?
Evet, sesiniz geliyor.
Ama sesle görüntüyü boş ver şu anda. Ben şimdi burada 20 idim ya hani. Burada da 10'dum ya.
Evet hocam.
Bak. O zaman ben toplam 30'la gidiyorum değil mi? Bak taş olarak, ceviz olarak ben ne yaptım? 30'la gidiyorum. Görüntüm geldi mi bu arada?
Hayır hocam.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Allah'ım. Peki yukarı doğru 30'la giderken 30'la gidiyorum şöyle, ardından buradan geçerken 30'a geçmiyor muyum? Aynı yerden 30'a geçiyorum.
Evet.
Peki yukarı çıkarken bak şuraya çıkarken 3 saniye gitmez mi? 30. Ondan sonra ne oldu? 20. Sonra 10, sonra 0. Toplam 3 saniye 0 oldu. O zaman geri dönüşte aynı noktadan geçerken 3 saniye geçecek değil mi? O zaman 3 saniye 3 saniye daha ne yaptı? 6 saniye. Nereye kadar 6 saniye? Mavili çiziyorum. Şu noktaya kadar ben 6 saniye gitmişim bak 6 saniye. Toplam ne kadar sürem vardı benim? 8 değil miydi? 8'den 6 saniye çıkartırsam 2 saniyeden ben demek ki nereye geliyormuşum? Buradan yere çakılıyormuşum. 2 saniye, 2 saniye oradan geliyor.
Şimdi geldi görüntünüz hocam.
Yaşasın. 2 saniye oradan geldi. Anlaştık mı Merve?
Tamam hocam.
Eyvallah. O zaman 2 saniyede ne yaptık? Burada yerine koyduk. Şurada yerine koyduk. Ortalamamız burası 30, şurası 50 ise 30 artı 50'den bölü 2'den çarpı 2'den 2'ler gitti. 80'i matematiksel olarak bulmuş olduk. Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Eyvallah. Arkadaşlar o zaman artık biz belli bir noktada tecrübelendik. Yani biz eğer Serbest düşmeye bırakılan bir arkadaş acaba yere ne kadarlık bir hızla çakılır dersek G çarpı T formülünü, eğer yükseklik varsa 5T kare formülünü kullanabiliyoruz ya da 5, 15, 25 diyerek ne yapabiliyorum? Sorulara çözüm haline getirebiliyorum. Ya da aşağıdan yukarıya doğru V hızıyla fırlatılan bir arkadaş varsa işte belli bir T süre sonra benim hızım ne olur diye sorsam V son, V'den eksi G çarpı T diyoruz. Neden? Çünkü her bir saniyede, her bir geçen sürede G çarpı T kadar bir hız ne yapacağız? İlk hızdan çıkartıyor olacağım diyeceğiz. Peki bu arkadaş o zaman şu hareketi yapmak zorunda. Bu arkadaşın grafikleri şöyle, VT grafiği bu şekildeyken bu arkadaşın VT grafiği de neymiş? Şu şekildeymiş. VT grafiği önce gidecek T kadar, ardından 2T sonunda da yine eksi V hızına sahip olacak. Buradaki alanlar bize ne yapıyordu? Yüksekliği, yani x'i veriyordu. Dolayısıyla hani şu yükseklikleri nasıl bulurum endişesi artık hiçbirinizde olmaması lazım. Yani bu örnekler üzerinde düşündüğünüz zaman atış hareketlerinden iki tanesini biz şu anda gördük. Peki arkadaşlar soruyorum. Atış hareketleri bitiren veya yapmış olan arkadaşlar hava direncini yaptınız mı? Hava direnci. Okullarınızda hava direnci yapıldı mı?
Biz yaptık hocam.
Heh. Şimdi hava direncini çarşamba günkü dersimde halledeceğim. Çünkü o da çok önemli. Üniversite sınavında da çıkan bir bölüm. O yüzden bak bunları iyi anlattığıma inanıyorum. Lütfen lütfen buraya kadar olan kısımda çapta ne soru varsa gömmeye çalışın. Çarşambaya kadar bana sorun. Artık yeni bir olguya geçeceğim. Hava direnci varsa ne olur onu konuşacağız. Gençler görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı?
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.